Evet sevgili öğrenciler, bugün mutasyon ve modifikasyon kavramlarını göreceğiz. Mutasyon, D N A diyor hücre bölünmesi öncesi kendisini eşler. Ancak diyor D N A eşlenme sırasında radyasyon, X ışınları, yüksek sıcaklık, bazı kimyasallar gibi etkenlerden dolayı D N A'nın tek ya da çift zincirinde hatalar meydana gelebilir. Bu hatalar D N A'daki gen yapısını neyini değiştiriyor arkadaşlar? Gen yapısını ne yapabilir? Değiştirebilir. D N A'daki genlerin yapısında meydana gelen değişmelere biz ne diyoruz? Mutasyon diyoruz. D N A'daki genlerin yapısında meydana gelen değişmelere biz ne diyoruz? Mutasyon diyoruz. Aşağıda bazı mutasyon örnekler verilmiş. İşte adeninin karşısına normal bir D N A'da adeninin karşısına timin, timinin karşısına adenin, guaninin karşısına sitozin gelmiş. Burada sitozinin karşısına timin gelmiş. Bu bir arkadaşlar nedir? Bu D N A eşlenmesinde şey D N A çift zincirde bir hata meydana gelmiş. Bu bir mutasyon örneğidir. Mutasyon örneğidir. Bunu D N A eşlenmesi sırasında D N A eşlenmesi sırasında e, bunu D N A ne yapabilir? Onarabilir. Bu hata onarabilir. Ancak bu, bu nedir? Bu bir mutasyon örneğidir. D N A bunu onarabilir. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada da bir mutasyon örneği var. Ancak burada karşılıklı çift zincirde bir hata meydana gelmiş. Bu hatayı D N A ne yapamaz? Eşlenme sırasında ne yapamaz? Onaramaz arkadaşlar. Bu ne yapar? Yapıyı değiştirir arkadaşlar. Bu yapıyı değiştirir. İkisi de mutasyondur. İkisi de mutasyon sonucunda oluşmuş. Bu onarılamaz. Ancak şu şekilde gördüğümüz ne yapar? Onarılabilir. Mutasyon vücut hücrelerinde ya da üreme hücrelerinde görülebilir. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar sadece ata canlıyı ilgilendirirken vücut hücre, vücut hücrelerinde, e, üreme hücrelerinde görülen mutasyonlar ise neye etkiler? E, oğul dölleri de etkiler. Oğul dölleri de ne yapar? Etkiler. Diyor ki vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal değil, üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar nedir? Kalıtsaldır. Vücut hücrelerinde görülen mutasyonlar sadece neyi ilgilendiriyordu? Ata canlıyı ilgilendiriyordu. Ancak üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal olduğundan dolayı neyi de ilgilendirir? Oğul dölleri de ne yapar? İlgilendirir. Kromozomların yapısında ve sayısında gelen sayısında meydana gelen mutasyonlara ise kromozom mutasyonu adı verilir diyor. Örneğin Down sendromlu bireylerde kaç kromozom var? kırk yedi kromozom var. Down sendromlu bireylerde e, kırk yedi kromozomun oluşmasının sebebi neymiş? Kromozom mutasyonudur arkadaşlar. Yani mayoz bölünme sırasında eş, e, kromozom sayısı yarıya iner. Yarıya inme e, e, esnasında bazı hatalar meydana gelir. Anneden yirmi üç kromozom yerine yirmi dört kromozom ya da babadan yirmi üç kromozom yerine yirmi dört kromozom gelerek ne yapar? Oğul dölde kırk yedi kromozom oluşmasına sebep olur. Biz buna ne diyoruz? Kromozom anormali, anormalliği diyoruz. Down sendromlu bireylerde kromozom sayısı nedir? kırk yedidir.
Mutasyonlar zararlı olduğu gibi yararlı sonuçlar da doğurabilir. Mutasyonların hepsi zararlıdır dersek yanlış. Mutasyonların hepsi yararlıdır dersek ya o da yanlış arkadaşlar. Mutasyonlar zararlı da olabilir, yararlı da olabilir. Diyor ki örneğin bitkilerde görülen mutasyon sonucu tohum sayısının artması çiftçiler açısından yararlı bir durumdur. Evet, yararlı bir mutasyon. Ya da bakterilerde mutasyon geçirip antibiyotiklere karşı direnç kazanmaları bakteriler açısından yararlı bir mutasyondur. Ya da Van kedisinde meydana gelen mutasyon biyoçe- biyoçeşitlilik açısından yararlı muta- mutasyondur. Çekirdeksiz üzüm tüketiciler açısından nedir? Yararlı bir mutasyondur. O zaman mutasyonlar kalıtsal da olabilir, kalıtsal olmayabilir. Kalıtsal mutasyonlar üreme hücrelerinde meydana gelen değişimlerde değişimler sonucu oluşurken e, kalıtsal olmayan mutasyonlar vücut hücrelerinde görülen e, değişimler sonucunda gerçekleşir. Ancak <clears throat> mutasyonlar yararlı da olabilir, zararlı da olabilir dediğilik. Evet, bazı mutasyon örnekleri verilmiş arkadaşlar. Van kedisinin göz renklerinin birbirinden farklı olması. Dikkat edin, bir gözüm sarı, bir gözüm mavi. Bu arkadaşlar bu yararlı bir mutasyondur. Yukarıda da söylediğilik biyoçeşitlilik açısından ne yapar? Biyoçeşitlilik sağlar. Evet, bu bir mutasyon örneği. Dört boynuzlu keçi arkadaşlar. Normal bir e, keçide kaç boynuz var? İki boynuz var. Ama burada ne var? Dört boynuzlu keçi. Beyaz aslan, aslanlar esasen sarı bir renge sahip. Burada nedir? Beyaz. Albino bir aslan ya da beyaz yunus arkadaşlar. Mutasyon sonucunda oluşmuş bir durumdur. Bunu yukarıda da söyledik. Down sendromu kromozom mutasyonuydu. Bu gördüğümüz yapı arkadaşlar yapışık ikizler. Yani biz bunlara ne diyoruz? Siyam ikizleri diyoruz. Bu da mutasyon sonucunda oluşmuş bir genetik hastalıktır. Orak hücreli anemi, renk körlüğü, hemofili, Akdeniz anemisi, kanser hastalığı nedir? Mutasyon sonucunda oluşmuş bir hastalıktır. Burada renk körlüğünü belirlemede kullanılan bir şey gösterilmiş. Renk körü bireyler nedir arkadaşlar? Kırmızı ve yeşili ayırt edemezler. Orak hücreli anemi ise al yuvarları nedir bu kişilerin? Al yuvarları esasen yuvarlak olması gerekirken ne şeklini almış? Orak şeklini almış arkadaşlar. Sonra kısa bacaklı tavuk ve koyunlar. Kısa bacaklı tavuk ve koyunlar. Çift başlı yılan arkadaşlar şekilde gösterilmiş. Altı parmaklılık arkadaşlar. Yapışık parmaklılık, albinoluk yani arkadaşlar beyaz kişiler, saçı, kaşı bunlar nedir? Bembeyazdır. Bunlar nedir? Mutasyon sonucunda oluşmuş yapılardır. Evet, bunlar mutasyon örneklerimizdi. Evet, diğer bir konumuz modifikasyon. Canlılarda diyor besin, nem, sıcaklık, ışık gibi çevresel faktörlerin etkisiyle genlerin işleyişinde, dikkat edin arkadaşlar, genlerin işleyişinde mutasyon nedir? Genlerin yapısında meydana gelen değişimdi. Modifikasyon ise genlerin işleyişinde meydana gelen kalıtsal olmayan değişmelere ne diyoruz? Modifikasyon diyoruz. Modifikasyonlar canlının dış görünüşünde meydana gelir ve kesinlikle kalıtsal değildir arkadaşlar. Mutasyonlar kalıtsal olabiliyordu, olamıyordu, ola, olmayanı da vardı. Ancak modifikasyonlar kesinlikle nedir? Kalıtsal değildir.
Bazı modifikasyon örnekleri verilmiş arkadaşlar. Himalaya tavşanlarının kürk renginin sıcaklığa göre değişkenlik göstermesi. Himalaya tavşanlarının kürk rengi beyazdır. Ayak, burun ve kulak bölgesi siyah renklidir. Şimdi Himalaya tavşanları ile ilgili şöyle bir deney yapılır arkadaşlar. Himalaya tavşanın şu sırt bölgesini kesilir. Buraya bir buz konulur arkadaşlar. Üst, üstü kapatılır. Sonra belli bir süre sonra kestikten şey açıldıktan sonra arkadaşlar bu buz konulan kısmın siyahlaştığını görür arkadaşlar. Siyahlaştığını görür. Başka bir Himalaya tavşanına da bu şekilde aynı şey uygulanır. Onun da bu kısmının siyahlaştığını görülür. Ve iki bu e, tavşan arkadaşlar, iki tavşan e, eşleştirilir. Eşleştirilme sonucunda oluşan yeni oğul tavşanlarda, yani yeni tavşanlarda bakarlar ki bu sırt bölgesinde siyahlık oluşmamış arkadaşlar. O zaman biz buradan şunu anlayacağız. Modifikasyonlar nedir? Kalıtsal değildir arkadaşlar. Yapılan bu deneyde neyi anlayacağız? Modifikasyonlar kalıtsal değil. Diğer bir örneğimiz arı larvaları beslenme şekillerine göre kraliçe arı ya da işçi arı olması diyor. Arı sütüyle beslenenler kraliçe arı, polenlerle beslenenler ise işçi arı olur arkadaşlar. Burada modifikasyona sebep olan etki nedir? Beslenmedir arkadaşlar. Beslenmeye göre nedir? Kraliçe arı ya da işçi arı. Burada neydi arkadaşlar? Burada sıcaklık etkili. Geldim. Tek yumurta ikizleri genetik olarak birbirinin aynısı olmasına rağmen farklı ailelerde yetiştirilirse boy, kilo e, gibi özellikler farklı olabilir. Bu Ayşe olsun. Bu da Elmas olsun. Evet, bunlar yetiştirme yurdunda arkadaşlar. Annesi babası trafik kazasını kaybeder. Ayşe bir aileye, Ayşe zengin bir aileye, Elmas da orta düzey bir aileye. Arkadaşlar bunun bu kuş sütüyle beslenir. Bu da orta düzeyde olduğu için normal beslenir. Belli bir seviye yaştan sonra bakarlar ki Ayşe daha balaban, daha kilolu, daha uzun boylu. Elmas ise orta boylu, fazla uzun boylu değil. Burada etkili olan nedir arkadaşlar? Beslenme faktörüdür, değil mi? Biri iyi beslenmiş, biri de orta düzey beslenmiş. Ancak genetik olarak birbirinin aynısı olmasına rağmen. Evet, çuha bitkisinin çiçeği diyor. Sıcaklık on beş ile yirmi beş derece arasındaysa hangi çiçek açıyormuş? Kırmızı. Sıcaklık yirmi beş ile otuz beş arasındaysa hangi renkte açıyormuş? Beyaz. Şimdi sıcaklığı on beş yirmi beşe getirdim, kırmızı renkte açtı. O e, yirmi beş otuz beşe götürdüm, otuz beş açtı. otuz beşten tekrar on beş yirmi beşe getirdim. O zaman ne yapar? Tekrar kırmızı renkte açar. O, o zaman arkadaşlar buradan şu sonuca da çıkabiliriz. Modifikasyona uğramış bir canlı tekrar eski haline ne yapabilir? Dönebilir. Diyor ki spor yapan kişilerin kaslarının gelişmesi arkadaşlar bu modifikasyon sonucunda oluşur. Güneşte kalan kişilerin ten renginin bronzlaşması modifikasyon sonucu oluşan bir yapıdır. İstiridyenin kabuk şeklinin yapıştığı yere göre değişmesi arkadaşlar. Eğrelti otunun deniz kenarında yetişenlerin boylarının uzun boylu, kurak bölgelerde yetişenlerinin kısa boylu olması.
Sirke sineklerinin kanadı on altı santigrat derece sıcaklıkta düz kanatlı, yirmi beş derece sıcaklıkta da neymiş? Kıvırcık kanatlı olmasıdır. Karanliba bitkisinin dağda yetişenlerinin kısa boylu, ovada yetişenlerinin nedir? Uzun boylu olmasıdır. Evet, örneklerimize devam ediyoruz. Çekirgelerde diyor on altı santigrat derece sıcaklıkta kanatları neymiş? Benekli. Burada benekli. yirmi beş derece sıcaklıkta nedir? Kanatları beneksizmiş arkadaşlar. Karette karette kaplumbağalarının yumurtalarını gömüldüğü kumun sıcaklığı yüksek ise yavruları ne oluşuyormuş? Dişi. Sıcaklığı belirli seviyeden düşük ise erkek oluyormuş arkadaşlar. Burada etkili olan faktör ne? Sıcaklık. Ortanca bitkisinin çiçekleri asitli topraklarda kırmızı renkte, bazik topraklarda ne açıyormuş? Mavi renkte açıyormuş. O zaman burada ortamın neye etki? P H etkili arkadaşlar. Toprağın P H'sı etkili. Asitli topraklarda kırmızı, bazik topraklarda ne açıyor? Mavi açıyor. Karanlık ortamlarda çimlendirilen tohumların sarı renkli, ışıklı ortamda çimlendirilen tohumların yeşil yapraklı bitkiler gelişir arkadaşlar. Burada modifikasyona sebep olan etki nedir? Işıktır. Modifikasyona ne sebep oluyordu? Işık, sıcaklık, nem arkadaşlar, beslenme. Bunlar nedir? Modifikasyona sebep olan etkilerdir. Evet, devam ediyoruz. Mutasyon ile modifik-, modifikasyon arasındaki farklar. Mutasyon, canlının gen yapısında meydana gelen değişmelerdir arkadaşlar. Genlerin yapısında meydana gelen değişmelere biz ne diyorduk? Mutasyon. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişmelere ne diyoruz? Modifikasyon diyoruz. Mutasyonlar hem vücut hem de üreme hücrelerinde meydana gelir. Vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsal değil, üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır. Vücut hücreli bunlar sadece vücut hücrelerinde meydana gelir. Bundan dolayı nedir? Bunlar kalıtsal olmuyor arkadaşlar. Mutasyona neden olan etki ortadan kalkınca canlı eski haline ne yapamaz? Dönemez arkadaşlar. Ancak modifikasyona neden olan etki ortadan kalkınca canlı ne yapar? Tekrar eski haline döner. Üreme hücrelerine meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır. Modifikasyon hiçbir zaman nedir? Kalıtsal değildir arkadaşlar. Kimyasal maddeler yüksek sıcaklık gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkar. Yararlı ve zararlı olabilir. Sıcaklık, ısı, nem, ışık gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkar arkadaşlar. Bunda yararlı ve zararlı diye bir durum söz konusu değil. Evet, bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Son notumuz ise mutasyon ile modifikasyonun ortak yönü diyor arkadaşlar. Mutasyon ve modifikasyonun ortak yönü her ikisinin oluşmasında da ne etkilidir? Çevresel faktörler etkilidir arkadaşlar. Evet, YouTube kanalım arkadaşlar. YouTube kanalım Derdimiz Fen arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayın.